altı Şubat iki bin yirmi üçte çarşısı tamamen yıkılan Malatya'da esnaflar dört gözle kuraların çekileceği tarihi bekliyor. Sürekli tarih verilen ancak teslimi gerçekleşmeyen Malatya Çarşısı için kura tarihi nihayet belli oldu. Malatya Merkez birde inşaatları tamamlanan iş yeri, ofis ve evlerin kurası önümüzdeki hafta çekiliyor. Merkez bir Çarşı Projesi Kuyumcular Çarşısı elli yedi ofisin kurası yirmi altı Ağustos iki bin yirmi beş tarihinde saat onda çekilecek. Merkez bir Çarşı Projesi kırk altı ada altmış beş konutun kurası yirmi altı Ağustos iki bin yirmi beş tarihinde saat on otuzda çekilecek. Merkez bir Çarşı Projesi Şire Pazarı yetmiş Ticarethane kurası yirmi altı Ağustos iki bin yirmi beş tarihinde saat on birde çekilecek. Merkez bir Çarşı Projesi elli üç ada yüz elli iki ofisin kurası yirmi altı Ağustos iki bin yirmi beş tarihinde saat on üç otuzda çekilecek. Malatya Çarşı Kurası Kentsel Dönüşüm Başkanlığı YouTube kanalında canlı yayınlanacak. Kurada ismi çıkan kişilere anahtarlarını Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın vermesi bekleniyor.